Yani öyle kilolu olunca demek ki bazı şeyler değişiyormuş. Çabuk eski haline geri dön demiş. 20 kilo da çok fazla ama.
Çok fazla Işın Karaca burada konuk olduğunda 23 kilo vermiş. Ne kadar farklıydı, değişmiş değil mi?
Evet. Farklı iki insan. Burada da öyle baksana şimdi foto <laughs> tam pehlivan olmuş, inanılır gibi değil.
Evet. Rolleri için gerçekten bu kadar fedakarlık yapan isimleri takdir ediyorum.
Saygıyla eğiliyorum ben de.
Büşra Pekin de biliyorsun.
Evet.
Dünya çapında kimi söylesek Charlize Theron mesela.
Büşra Pekin de bak konu konuyu açıyor ama biz konuşurken alıştı bence artık izleyicilerimiz. Çok değişkenlik gösteren bir yüz hattına sahip, saç rengi.
Sahipti.
Yani şimdi biraz daha böyle o yani önceki haliyle şimdiki hali arasında kendi de fark ediyordur.
Çok farklı.
Ciddi fark var.
Evet ama şimdi eskiden daha tabii her tipe girebiliyordu, kilo veriyordu, kilo alıyordu.
Yani şimdi giremez.
Şimdi birazcık hani estetik olduğu belli oluyor. Her ne kadar kendisi dese de şurayı çekiyorum dese de değişti.
Ay hayır canım. Hayır, orayı çekmekle o kadar olmaz.
Gerçekten değişti.
Eğri oturup doğru konuşalım. Bahar'da izledim ben en son onu. Çok güzel. Bak kırmızı rujlarını sürüyordu.
Bence de çok güzel.
Böyle havalı havalı başhekim oynuyordu. Hani oradaki aşkı maşkı çok güzeldi Buğra Gülsoy'la. Çok da...
Aşkı güzel miydi? Senarist çıkarmak zorunda kaldı tepkilerden.
Ama bir şey söyleyeceğim. Aşkının peşinden koşması güzeldi. Zaten ben de gıcık oluyordum karakterine.
Evet, karakter sevilmeyince tak.
Gıcık oluyordum. Ama gıcıklık yaptı. Aralarını bozmaya çalıştı.
Ama senarist yazmış, kızın suçu ne?
E tamam ama izleyici olarak da diyorsun bunun ne işi var, niye bunların arasına giriyor diyorsun ister istemez. Neyse bak yine konudan konuya atladık.
Nereden nereye geldik?
Orada mesela çok farklı bir Büşra Pekin vardı.
Evet.
Çok güzeldi ama mesela o kadın o haliyle başka bir rolde göremeyiz çok. Yani ne demek istediğimi bence anladılar.
Yani bir böyle evet şey dedi ya Pınar Altuğ, köylü kadını oynayamam dedi.
Çok net ifade. Olmaz.
Niye mesela Pınar Altuğ bence olabilir.
Bence Pınar Altuğ olmaz. Olmaz bence.
Büşra Pekin olamaz bence artık.
Pınar Altuğ da olmaz. Pınar Altuğ'un da daha böyle yani çok biliyoruz.
Bilmiyorum, bana öyle geliyor.
Mesela dizi, Bahar dizisinin görüntüleri de geldi bu arada. Çok güzel dizi.
Gözlerin içi gülüyor.
Çok, evet. Yani kilo da vermiş. Eşin dediğine uymuş.
Herkesin Allah'tan Allah bir sınav veriyor.
Evet.
O sınavdan da yüzünün akıyla çıktı Berk Oktay.
Evet. Peki ilerleyen dakikalarda Gupse'yi de konuşalım bak.
Ay evet, açıklamaları.
Ay ona bir güldüm bir güldüm.
Çok tatlı.
Şimdi Hande Erçel'le Barış Arduç çok yakışan bir çift oldular ya.
Alev ateş.
Aa, hem de ne az kalır alev ateş. Şimdi bu da soruldu Gupse Özay'a. İlerleyen dakikalarda vereceğiz efendim. Ne dedi acaba onu konuşacağız. Peki şimdi ne aşkı ne Yaşar'cığım? Ha tamam pardon ne?
Taner Ölmez. Buğulu geliyor sese.
Sesiniz gelmiyor.
Bir şey ölmez diyor. Kim ölmez diyeceğim kaldı.
<laughs> Anlamadım.
Evet.
Ama şimdi güzel bir açıklama var. İbrahim Selim'in programına katıldı Taner Ölmez. Orada ben başarılı buluyorum senin söylediğin.
İbrahim Selim'i nasıl başarılı buluyor musun? Ben başarılı bulmuyorum.
İşte geçen gün söylediğinde bir sessiz kalmayı tercih ettim ama güzel sorular soruyor.
Yani neden? Yani sorularla alakalı değil. Hazır cevap değil ve karşılıklı esprili gitmiyor. Hani bir belki de yani şöyle, ben Beyaz'ı falan tabii çok böyle farklı gördüğüm için Beyazıt Öztürk olsun, Okan Bayülgen olsun, İşte Hasan Cankaya o kadar hazır cevaplar ve komik ki hani sanki bu sadece önünde sorular var, hazırlanmış, çok iyi bir editörü var, çok iyi sorular var.
Akmıyor mu diyorsun?
Yani karşılıklı akıp gitmiyor. Karşı tarafın verdiği cevaba cevap olarak, reaksiyon olarak sadece gülüyor mesela.
Reaksiyon gösteremiyor diyorsun.
Ben de o çok dikkatimi çekti, bilmiyorum.
Bakalım bu röportajdan sonra fikrin değişecek mi?
Bakalım, bakalım.
Herkes bu ara bir hamaratlığını söyleme peşinde mi?
Herkes temizlik yapıyor, herkes ev yemeği yapıyormuş.
Nedir?
Bizim neden haberimiz yok?
Bir sen bir ben. Yok. Yani
Böyle erkekler varmış da biz niye görmedik ya?
bak buraya gelmeden önce bile devamını da izledim ben. Buraya gelmeden önce diyor ki tam çıkacağım diyor programa diyor. Üstüme başımı giyindim, her şeyi yaptım. Ay akşama yemek yapmadım deyip bir mutfağa girdim.
Ay ya şaka yapıyorsun ya.
Hayır. Fırına yemeği koydum. Söyledim 40 dakika sonra çıkartın tepsiyi dedim, öyle buraya geldim diyor.
Taner'e sesleniyorum buradan. Taner Ölmez, hoş mu yaptın açıklamalar? Şimdi bütün ev hanımları bizi izliyor. Ya kocalarıyla kavga etmezler mi?
İki çocukları var. Çok mutlu bir evliliği var.
Aa, tam bir ev erkeğiyim, ev kadınıyım lafı vardır ya, biz ev kadınıyız.
Görüyorsunuz zaten fotoğrafları da.
Hayır, ev erkeği de varmış işte.
Evi süpürüyormuş. Mesela bak 100 kişi sorsalar yine Taner Ölmez aklıma gelmez. Hiç öyle muzur bir yapısı var çünkü. Hani böyle bulaşık yıkayıp hani böyle süpürge süpürecek bir insanmış gibi gelmedi.
Kendimle evlensem. Peki şimdi şöyle bir açıklamadan sonra kendimle evlensem boşanmazdım, tam bir ev erkeğim diyor ya, Allah korusun yani, Allah korusun iptal iptal iptal.
İptal iptal.
Ya bu eşi boşanırsa birkaç yıl sonra düşünsene.
Yani olabilir. O da bir şey diyemedim.
Yani bütün iddialar çürür ama o yüzden ki boşanmayın, çok mutlu evliliğiniz devam etsin. Bütün erkeklere de örnek teşkil etsin Taner Ölmez. Görüyorsunuz.
Yani ama şöyle ben de şuradan bir aksi yönde bir konuya değineceğim.
Söyle canım.
Bir erkeğin de böyle her dakika mutfağa girmesini sevmem ben. Yani tamam, evlilikte her şey müşterek. Biri bulaşık yıkıyorsa, biri bulaşık makinesini dolduruyorsa biri boşaltacak. Biri yemek yapıyorsa biri sofrayı kuracak. Evet ama herkesin de biraz daha böyle alanlarının net olması gerektiğini düşünüyorum. Her gün yemeği erkek yapmaz.
Bak ben şuradayım.
Anlatabiliyor muyum?
Eğer mutfağı toplayacaksa her gün yapsın.
Yok istemem.
Yani hem mutfağı toplamayacak hem o dağınıklık falan, onu istemem. Ama mutfağımı toplayacaksa oh, eli de lezzetliyse oh be vallahi şöyle yani bir tane MasterChef'e katılsın, anladın mı?
İstemem. Yapsın yiyeyim ben diyorsun.
Her şeyi yapsın. Oradan da paramızı alırız. Oradan da şey yaparız.
Bana göre değil.
Yemeğimi yerim, hoşuma gider.
Allah dağına göre kar veriyor bence.
Şey diyorsun, herkesin rolü belli olmalı.
Yok öyle her dakika değil. Her haftada bir yapsın, haftada iki yapsın. Ama böyle hani evin yemeğini aşçı değilse, tabii ki bir şef değilse. Şefse de bence zaten sıkıldığı için yapmaz.
Ay şefler evde yemek yapmıyormuş ya.
Aynen sıkıldığı için yapmaz. Dolayısıyla bu konuda başka düşünenlerdenim. İzleyicilerimiz de yazsınlar. Nasıl bir evlilikleri var? Kocaları mutfağa giriyor mu? Süpürge süpürge yani hani yer tozu alıyorlar mı? Camları siliyorlar mı? Artık abartmayayım da yapıyorlar mı yazsınlar.
Valla gel konuşalıma yazın. Benim hep kendi Instagram hesabıma yazıyorsunuz. Kaçırıyorum bazı şeyleri. O yüzden gel konuşalıma yazın bakalım bizde.
Peki şimdi bir de magazin turu yapalım.
Hadi.
Ne haberler geliyor birlikte izleyelim.
Çok benzememişler mi?
Bak Aras Bulut'la Hülya Koçyiğit süper.
Edison.
Kadir İnanır, Hande Erçel favorim.
Hande Erçel. Aynen.
Süper olmuş. Şeyi beğenmedim. Bergüzar Korel'i beğenmedim.
Kimle onu Aras?
Bak bunlar çok tatlı olmuşlar.
Ha. Yalnız Aras Bulut İynemli'nin Edison'a benzeme gerçekliğiyle şu an yüzleştim.
Evet.
Bayağı benziyor.
Ya o dönem Aras Bulut olsaymış yine patlarmış, biliyor musun?
Olurmuş. Çok başarılı bir oyuncu.
Evet, çok başarılı.
Yani öyle bir geçer zamankideki o sahnelerinde bile yani o zaman daha küçüktü.
Her role giriyor.
Ay bu kesin dev bir oyuncu olacak deniliyordu. Gerçekleştirdi. Helal olsun.
Hande Erçel de biliyorsun küçükken başladı.
Ama Hülya Koçyiğit'li oluyor.
Yine oynamadı dediler, yine oynayamıyor diyorlar ama ben bayılıyorum vallahi.
Bence de.
Evet.
Yani biraz takılmayalım. Eleştirmek için de eleştirmeyelim Allah aşkınıza.
Kesinlikle.
Hande Erçel'le Kadir İnanır'ı da getirelim mi?
Ay evet, çok beğendim.
Türkan Şoray. Merhaba Türkan Şoray. Benziyor.
Merhaba favori çiftim.
Çok. Kadir İnanır'ı da bir böyle daha bir gençleştirmişler sanki şu andan.
Demek ki bak Barış Arduç'la da çok yakıştı ya Hande Erçel. Çok güzel ikili olacaklar. Yani o şekilde öyle düşün.
Acaba her şey Hande Erçel'de mi bitiyor?
Ay evet ya, herkese mi yakışıyor?
<laughs> Yani şu an. Çok yakışıyor.
Kıvanç Tatlıtuğ Hande Erçel düşünsene. Olur mu?
Hayır.
Bir canlandıramadım.
Ben de. Bak şu an vazgeçtim.
Sanki esmer hani olacak yanında.
Olmaz. Olmaz, yok, oturmadı. Bakayım. Engin Öztürk'le Türkan Şoray. Burada da Cüneyt Arkın'ın aynısı olmuş.
Engin Öztürk'ü yani Engin Öztürk keşke böyle olsa.
Engin Öztürk.
Çok botokslu şu an.
Yok Engin...
Gerçekten.
O kadar var mı gerçekten?
Yani vallahi kimse kızmasın, Engin Öztürk.
Bir fotoğrafını getirsenize Yaşar. Bir getirirler, getirirler şimdi.
Engin Öztürk değil, Engin Altan Düzyatan.
Ha tamam.
Ha, o çok botokslu.
Diyorum çünkü Engin Öztürk'le
Ama Engin Öztürk burada Engin Öztürk değil yani.
ben de o yüzden bağdaştıramadım.
Benzemiyor. Evet, Engin Altan gibi hep aklımda kaldı.
Evet. Şimdi, evet bak.
Baksana hiç benzemiyor oradaki haliyle bence.
Farklı olmuş. Şimdi yapay zeka zaten her şeyi çok güzel yapıyor diye bir şey yok ama o fotoğrafla bu fotoğraf aynı değil.
Evet. Engin Öztürk'e bekar kızlar bayılıyor.
Karıştırmış biraz.
Yani pardon, yani bekar erkek olduğu için <laughs> tabii bayılıyor kızlar.
O da bayılıyor bence.
Yani mesela Engin'in bir fotoğrafını koyuyor bir tane magazin sitesi. Altına kızlar yorumla. Benim dedim Engin Altan.
<laughs> Yazık.
Düz yatan. Çok botoks yaptırdı.
Yani bence burada yüzü ödemli. Turşu yemiş o da.
Olabilir. <laughs> Olabilir.
<laughs> Yüzü çok şiş görünüyor. Ben bilemedim şu an yani hani.
Oyuncu botoksundan çıkmış bu iş. Başka botoksa doğru gitmiş.
Ama şöyle ben bir havaalanında karşılaşmıştım. Çocuklarıyla ve eşiyle tatilden dönüyordu. Böyle değildi.
Peki ben de o basketbol okulunu söyledim ya.
O da mı orada?
Onun oğlu da orada ve o da geliyor derslere. Evet, birazcık şiş gördüm ama yani hepimiz şişebiliyoruz uykusuz kaldığımızda, turşu yediğimizde belki öyle bir dönemine rast gelmiş olabilir.
Bak bu fotoğraf tabii çok karanlık ama yine bak kırışıklıkları falan belli.
Hayatım çok karanlık.
Yani çok yani şu taraftan gördüğümde bir şey yokmuş gibi duruyor.
Bir dakika ya.
Fotoğrafla da alakalı. <laughs> Tak tak gözünü tak.
O kadar görmüyorum ki.
Heh.
Bu yakında.
Bak bu yakın zamandaki bir röportajı.
Kasım'mış, tam tarihini de söyleyelim.
Bak burada gene bir şey yapılmış, hani sanki yumuşatılmış o botoks.
Burada bir şey yok yani, burada yok. O fotoğraflarda çok fazla var. Belki yakın plan mı, yeni bir şey yaptırdı da hani ondan mı oldu bilmiyorum tabii.
İkisi de evli olduğu için söylemeyeceğim. Önceki kız arkadaşı hala, kapatır mısınız? Hala aynı dönem, yani hiç değişmedi mesela. Ama Engin Altan, erkekler genelde değişmez. Kadınlar hani biz yaş alıyoruz ya, onlar nedense yaş almıyor.
Yaş alıyoruz.
Engin Altan da yaş almamak için elinden geleni yapıyor. Ama eski doğal halleri yine çok yakışıklı. Biraz botoksu azaltsa çok daha iyi olacak bence. Bak şuradaki dizi de çok kötü.
Burada ha, tamam, dizi, mesela son şu Kasım'daki röportajında çok bir şey varmış gibi gelmedi bana.
Evet, bu gene daha iyi. Burada sanki kilo almış sadece.
Bu tamam.
Birazcık kilolu geldi bana yüzü. Ama şu izlediğimiz görüntülerde bayağı bir var botoksu.
İşlem var diyorsun. Peki.
Saunaya girsin. Bol sauna, sıcak. Vallahi o botoksu...
Tabii iyi gelir. Uzmanlar öneriyor.
Bu ay botoks gidiyor.
Evet, fazla da çok da girmemek lazım Ece, lütfen.
Bak bu konular gerçekten uzmanlık alanım yani.
<laughs> Ay estağfurullah, bir şey demedim.
Evet vallahi, çünkü gerçekten ben mesela bu konularla ilgili çok okuyorum ve doktoruma da çok danışıyorum. Fazla botoks ve dolgu en nefret ettiğim şey.
Dolgu ele, ay.
Gerçekten bizde güzel durmuyor. Bunu da kabul edelim kadınlarda, ama işte yüzü çökük olanların çok uyguladığı bir işlem. Mesela botoksunuz çok fazla oldu. Bol saunaya girip bol sıcak hava gördüğünüz anda o botoksun etkisi azalacaktır zaten.
Evet, çok güzel bilgiler verdin bize ama çok doğru söyledin.
Gerçekten öyle ama.
Öyle doğru, vallahi doğru.
Yalan değil.
Yok çok doğru. Kıvanç Tatlıtuğ da acaba ikinci kez mi baba oluyor soruları var.
İnşallah, inşallah.
Ay keşke bence o nesili çoğaltsınlar. Daha çok çocuklar olsun.
Evet, o güzel çift çok çok çocuk yapmalı.
<laughs> Gerçekten.
Çok güzel bir nesil gelsin.
Çok, yani bak çocukları zaten çok tatlı Kurtefe. Yüzünü çok paylaşmıyorlar ama zaten öyle anneden öyle babadan çok tatlı bir çocuk olur. O ayrı. İkinci kez acaba olacaklar mı sorusuna kısmet demiş zaten Kıvanç Tatlıtuğ da.
İnşallah. Başka konu ne var?
Karsu var. Sertab Erener'in kanguru ayakkabısı dizini kırmış, dizini.
O hayatım, o spor için değil mi? Spor yapmak için.
Evet.
Neden sahnede yapmış ki bunu?